Evet, başta doğru okudunuz. People Playground'da gerçek işkence aletleri yapıyoruz. Hadi başlayalım. İlk başta dik sarsıcı diye bir şey buldum. Onu deneyeceğiz. Bu dik sarsıcının yaptığı şey mahkum... Hadi yapalım bunu. Bu yeterince uzun değil galiba. Bir dakika, şunu birazcık uzun, uzun yapmamız lazım. Oh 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 oh. Tamam, şimdi bunu koyduk. Yapmamız gereken son... Bu arkadaşı spamlayalım. Kendine olacak şeyler hakkında hiçbir fikri yok. Ağırlık koymamız gerekiyor. Yeterince ağır gibi. Bunu buraya koyalım. Bunu birazcık büyütelim. Hadi bakalım işe yarıyor mu? Hadi bakalım işe yarıyor mu? bir, iki, üç. Bir tık daha büyük bir bomba denesek. Let's go. Let's go. Burada biraz işe yaradı. Adam ölmüş ama. Hadi let's go.
Five minutes later.
Ee, uf, bence bir sonraki yönteme geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız yöntemin adı küstah boğa. Bana soracaksınız, o ne ki kanka? Yani bu gördüğünüz mekanizma bu arkadaşımıza kötü şeyler yapacak. Okey, şimdi bunu yakıyor muyuz? Hmm. Ama bence bir şey eksik gibi. <laughs> Elleri pişti adamın. Adam yavaş yavaş ölüyor. Yanıyor adam. Benim suçum değildi. Kendisi yaptı. Abi iyi misin? Abi iyi misin? İstediğimden bir tık fazla kızarmış gibi ya bu yani. Hadi sonrakine geçelim. Şimdi yapacağımız işkencenin adı sandalye. Yani sandalye dediğimden büyük ihtimalle anlamışsınızdır ne olduğunu. Ama iki çeşit sandalye yapacağız. Şimdi birinci sandalye dikenli, ikinci sandalye elektrikli olacak. Kardeşim vallahi sana da çok çektirdik ama maaşını alacaksın. Otur. Otur.
Öbür sandalye bir tık sıkıntı çıkardı. O yüzden bu sandalyede yapacağız. Kardeşim bak, yavaşça değdir, değdir yavaşça otur. Yavaşça otur değdir. Şöyle bir hadi yavaşça. Arkadan da girecek. Elektrikli sandalye zamanı. Ben insana yani yavaş yavaş ölmesini istiyorum işkencesi. O yüzden bunun, bunun elektriğini vereceğim. Şimdi bunu koyalım şuna. Şöyle bir şey var ama bunu başkaları kontrol edecek. Sen kontrol edeceksin kardeşim. Bu adam arkadaşının kaderini belirleyecek. Hadi bakalım. Ee, lütfen yapma, lütfen yapma. Ben sana bir şey yapmadım. Satın aldığın dildonun borcunu hala ödemedin bana. Ha. Kaskı takmayı unuttum. Mükemmel. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hadi utandırma beni. Oğlum bunu kullanmayacaktık ki, şunu kullanacaktık. Siz de hatırlatmıyorsunuz bana. Şimdi hadi bakalım. O borcu bana vereceksin ulan. Ananı sikeyim, o adam da elektrikleniyor. Neyse seni izle buradan kardeşim. Oğlum bu ne, adamı chicken nugget'a döndürdüler. Ayakları da havada şöyle. Dur dur dur. Bas lan, ayağınla bas. Dildo parasını ödeyecek misin ulan? Ödemiyorum orospu çocuğu. Ya kaskı çıkaralım. A- ananı sikeyim. Boynun kırıldı da bir şey olmaz değil mi kanka? Ödeyeceğim diyorsun ha. Nerede parası o zaman? Ha burada. Hadi öbür işkenceye geçelim. Şimdiki işkencenin adı Raf. Raf ne mi? <laughs> Hiç iyi bir şey değil. Amını sikeyim senin gibi oyunun. O yani ar ananı sik. Yani arkadaşlar evet, Raf'ın konseptini anlamışsınızdır. Yaparken arkadaşımızın iki tanecik kolu koptu ama ne olacak yani? Hadi başlayalım. Alırız. Arkadaşlar bence bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, e, sizi sevdiğim için Raf iki nokta sıfır yaptım. Hop bas. Hop bas. Hmm, bu arabalarda yeterlice güç yok galiba. Arabayı bir durdurabilir miyiz? Arkadaş. Hmm. Galiba bu modern metot daha iyi çalıştı. Ve arkadaşımız hala hayatta ve bir, bir McDonald's'tan nugget haline gelmiş durumda. Şimdi çukur ve sarkacı yapıyoruz. Eğer testere filmlerini izlediyseniz bunun ne olduğunu biraz biraz biliyor olmalısınız. Shut the fuck up! Hadi bakalım.
Birkaç meka anıl. Arkadaşım sen de hemen kolun kopuyor ananı sik. Yeminle ben bir bok yap- yapmadım. Bıçağı gördü kendisi sustu. Piçe bak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, sonraki işkencemizin adı bin kesim ile ölüm. Hadi bakalım. Oh. Öbürü gidiyor, öbürü gidiyor. Ölme. Ayakta kal, ayakta kal aslanım, yaparsın hadi. Hadi. Hop gitti o da. Hop hadi. Geliyor. Büyük. Büyük beklediğimiz zaman geliyor. Ölme, ölme sakın. Sakın. Hadi. Bakalım artık. Büyük ihtimalle hepinizin bildiği bir şey. Kazığı oturtmak. Otur kanka şuraya. Yavaş yavaş otur. Yavaş yavaş. Hadi yavaş yavaş. Aa, elim kaydı ya. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Bu, bu sefer yine yavaş slow motion'da yapacağım. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, son işkencemizin adı Kafir Çatan. Evet arkadaşlar, bu adamın sonu gelmek üzere. Kafasını birazcık ileri götürürse. Hmm. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Öbür videolarda bekliyorum.